Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İspanya'nın güneyindeki harika bir şehirden, Malaga'dan bahsedeceğim. Eğer tarih, sanat, deniz ve lezzetli yemekleri seviyorsanız Malaga tam size göre. Hadi birlikte şehri keşfedelim. Malaga, İspanya'nın güneyinde, Endülüs bölgesinde Akdeniz kıyısında yer alır. Yaklaşık 1,5 milyon nüfusa sahiptir. 3000 yıllık geçmişiyle Avrupa'nın en eski şehirlerinden biridir. Fenikeliler, Romalılar ve Müslümanlar tarafından yönetilmiştir. Ünlü ressam Pablo Picasso burada doğmuştur. Akdeniz iklimine sahiptir ve yazlar çok sıcak geçer. Tarihi yapıları, müzeleri ve plajlarıyla ünlüdür. Alcazaba, Gibralfaro Kalesi ve La Manqueta Katedralı başlıca görülmesi gereken yerlerdir. Deniz ürünleri özellikle şişte pişirilmiş sardalya ve tatlı şaraplarıyla tanınır. Ağustos'taki Feria de Malaga ve Paskalya dönemindeki Semana Santa törenleri çok popülerdir. Costa del Sol'un merkezi olup Malagueta plajı en bilinen plajıdır Malaga'nın. Uluslararası havaalanı ve hızlı tren bağlantıları sayesinde kolayca ulaşılabilir. Malaga hem tarihiyle hem de enerjisiyle bizi büyüledi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir sonraki şehir maceramızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet, şu an Plaza de Toros La Malagueta'dayız. Burası Malaga'da boğa güreşlerinin yapıldığı yer. Şu an kapalı gibi görünüyor. Ama genelde ekranlarda gördüğümüz boğa güreşleri burada oluyor arkadaşlar. Çok ilginç. Biz de burayı çok tesadüf keşfettik. Bayağı büyük bir alan gibi duruyor.
Katlettikleri yer. Bayağı bir büyük. Tarihi bina olduğu belli. Kırmızı taşlarla yapılmış. Yuvarlak şeklinde. Bayağı etrafında kırmızı kapılar var. Her tarafta giriş isim geliyor. Burada kim bilir kaç tane boğa hayatını kaybetmiştir o onların yarışında mı diyeyim, oyunlarında mı diyeyim.
Düz dur sadece, düz dur aşkım.
Bayağı büyük bir yer.
Yapma. Sal ellerini aşağı.
Malaga'nın aralarında tabii ki tarihi
Hadi bir de Pelin'le çekilelim.
binalar var. Bu yeni binalar da aralarında da böyle tarihi kalıntılar kalmış. Bu galiba bu binaya ait gibi duruyor.
Evet, boğa güreşlerinin yapıldığı yer. 2 Haziran'da gösteri varmış hatta. İnsanlar buraya maç gibi boğa güreşini seyretmeye geliyor. Evet, boğa güreşlerinin yapıldığı yere doğru giriyoruz. Kapı açık. Burada birkaç tane kapı var. Bu kapı da açık. Buraya çıkalım. İçerisi nasıl? İçerisini müze gibi yapmışlar. Bayağı güzel ve temiz. Burayı aynı zamanda boğa güreşleri için kullanıyorlar. Ve de konserler için kullanıyorlar. Alan oldukça büyük. Bayağı bir seyirci içeride barınabiliyor. 9000 seyirci. Bayağı da varmış ya. Hem konserler hem boğa güreşi için güzel bir yer yani şehir içinde. Kurmuşlar yaz konserleri için. Konserler haricinde boğa güreşleri burada düzenleniyormuş. 9000 kişi kapasitesi varmış. Bayağı büyük, bayağı güzel. İnsanlar da çalışıyor. İçerisini bayağı bir eski bekliyordum ama içeriği restore etmişler. Bayağı güzel. Modern yapmışlar. Her yer tertemiz pırıl pırıl.
Şu an Frauenkind Müzesi'ndeyiz. Müze demeyelim, daha çok bir sergi ama çok harika resimler var. Genelde resimlerde hep farklı farklı bayanları gösteriyor. Evet, şöyle Faruk size gezdirsin.
Bu alanda tek boğa güreşleri olmuyor. Hatta sergiler sergileniyor. Womankind sergileri falan var. İkinci Dünya Savaşı'na ait burada resimleri koymuşlar, fotoğrafları. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma birbirinden değerli fotoğraflar var. Şu gördüğünüz fotoğraf İkinci Dünya Savaşı'ndan Özgürlük Kulesi'nin simgesini şey yapıyor. Yani özgürlük kadınların elinde demek istiyor. Bu fotoğraf da İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma insanların durumunu sergiliyor. Savaştan çıkmışlar. Her şeyleri elinden alınmış, kırılmış. Bu vaziyette fotoğraflar mevcut. Tabi burada diğer fotoğraflar da mevcut. Fotoğraflarda fark ettiyseniz hep bayanların fotoğrafı var. Evet, burada da İspanyolca Sylvia Plath bir yazı yazmış. Türkçesi, içimde bir kızı boğdu ve içimde yaşlı bir kadın korkunç bir balık gibi her geçen gün ona doğru yükseliyor. Sylvia Plath 1961 yılında bu satırı yazmış.
Evet, Malaga'nın güzelliklerini gezmeye gidiyoruz. Ve burada tarihi bir kale var. Ta yukarıda. Denizden 130 metre yüksekliğinde bir kale var. Bu kale 1400 yılında yapılmış. Ve 1900'lerde Fransa ile İspanya Savaşı'nda büyük bir bölümü yıkılmış. Ama yukarıya çıkmak isterseniz o manzara, bütün Malaga'yı görebiliyorsunuz. Şimdi biz de yavaş yavaş yukarı çıkıp yukarıdan Malaga'ya bakmaya çalışacağız. Malaga'nın çoğu yerinde böyle güzel gül bahçeleri var, parklar var. Yani trafikten, şehir hayatından sıkılınca her yerde böyle güzel bir bahçeler var. Tertemiz, bakımlı. İnsanlar buraya gelip biraz oturup günün stresini atıyor. Güzel de dinleniyor. Güneşten uzak. Güzel bir gölgelikler var. Çok güzel temiz bir yer. Yavaş yavaş şu meşhur kaleye geldik. Ve en tepedeyiz. Yaklaşık 130 metre yükseklikteyiz. İzlediğimiz boğa güreşinin olduğu yer tam şurası. Buradan gelip bu bahçeyi gezip böyle yukarıya doğru çıktık. Şimdi az bir şey kaldı, yukarı doğru çıkıyoruz kaleye doğru.
Çok güzel. Manzara muhteşem.
Çok güzel değil mi?
Pelin ama fazla sarkma.
Yukarıdan palmiye ağaçları, parklar, o mor ağaçlar, şu mor ağaçlar acayip koku yapıyor. Kokusu da o kadar güzel değil, hoş bulmadık. Buranın, Malaga'nın şeyi, gemilerin kaldığı yerler.
Bir tane adam geliyor kırmızı bayrağı sallıyor. Hep <laughs> olmuyor. İnişte ama 35'te inebilirsiniz dedi çarşıya.
Kaleye bayağı varmış, bayağı yorulduk. Bayağı tepeymiş. Bayağı da sıcak hava bizi bayağı bir yordu çoluk çocuk. Yol böyle gözüküyor. Biraz daha yukarı doğru çıkacağız. Şurada da Martı bize selam veriyor. Şimdi Malaga'ya kuş bakışı tepeden bakıyoruz. Bayağı bir yüksekliğe vardık. Ve Malaga ayaklarımızın altında. Şu az önce gittiğimiz boğa güreşinin olduğu stüdyo yer. Orada tabii güreşler olmayınca konserler falan yapıyorlar. Burası da Malaga'nın sahili. Şurası da parkı. Bu parktan doğru buraya yukarı doğru çıktık. Bayağı yorucu oldu çocuklarla. Ama manzaraya tabii ki değdi.
Çok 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 yürüdük ve Parkhaus'tan ta buraya yürüdük. O zaman şimdi yukarı çıkacağız. Kim yukarı çıkmak istiyorsa çıkacak, kim istemiyorsa burada kalacak. Çünkü herkes çok yoruldu ve biz de burada kalacağız.
Biz nereye çıkıyoruz? Kaleye çıkıyoruz.
Kale, evet.
Malaga'nın büyük kalesine çıkıyoruz. Ve bayağı bir yorucu oldu.
Kalede burası görünüyor.
Çıkış. Kardeşine ver.
Biz şimdi yukarı çıkacağız ama kaleye bakacaklar büyükler kimi, evet abla dediği gibi olacak işte.
Tamam.
Herkes çok yoruldu. Bir de çok uzun yürüdük. Bir de tepeye geldik.
Hedefimiz neresi?
Ne?
Hedefimiz ne? Kaleye çıkmak değil mi?
Evet.
Kaleye çıkmak. Evet, nihayet kaleye geldik. Bayağı yorucu bir yoldu. Tepe tepe çıktık. Ve giriş bu taraftan oluyor. Kale böyle. 1420'de yapılmış. Birinci Dünya Savaşı'nda İspanyol Fransa arasında savaşta Fransızlar kaleye zarar vermişler. Sen gezdin kaleyi, ne gördün kalede?
Kalede gördüğüm bak bak bak. Kamera çek, yaklaştı cebime doğru. Ben de bile aldım. Şey yok ya. Aslında komple dolanıyorum da. Gerek yok çocuklarla.
Başka bir şey yok değil mi? Yani o kadar da gelmeye de değer değil yani.
Çocuklarla gitmeye gerek yok.
Bir manzarası güzel.
Çok güzel. Denizi var da.
Evet.
Çocuklar yoruldu.
Ne güzel kahvemizi içtik işte. Ne güzel bak, mis gibi.
Böyle manzarada kahve bilenler
Cafe con leche. Oh mis gibi. İsmini de öğrendik.
Otobüse binelim burada.
Değil mi Ebru?
Şehir merkezine inelim.
yapamayacağına göre.
Yani manzara müthiş ya.
Otobüse birazdan binelim önden. Aşağı inelim.
Bütün şehir ayaklarımızın altında.
Şehir merkezinde bir restoran arayalım. Yemek yiyelim. Ne dersin?
Yemek yemek için bir restoran arayacağız. Burada da yemekte sıkıntı.
Başka tatile gelecek arkadaşlara tavsiye.
İyi değil mi biraz?
Bizim gibi otobüs kullanmaları gerekiyor.
İyi olanlar iyi oluyor.
<laughs>
Biz hep çıkarken yürüyüp inerken otobüste yürüyüp.
Hep öyle diyoruz, gene çıkıyoruz.
Yanlış.
Yanlış aslında. Aslında inerken yürümek lazım.
Net yanlış. Biz çok ters insanlarız.
<laughs>
Hep yürüyüş otobüste. Neden böyle oluyor? Bugün Elizabeth değilim en azından. Otobüse yakışırım.
Bugün elime evet.
Bugün otobüs tarzımla geldim bugün.
Sağda da yok değil mi
<laughs> Dolmuşa bile.
Evet, kaleyi gezdik ve güzeldi. Bir kahve içtik, bir mola verdik.
Manzaraya da baktık. Kaleye çıkmak mı? Değer mi? Manzara için değer. Değil mi Hasan?
Değer.
Manzara çok güzel.
Şey en iyisi olur otobüsten çıkmak.
Otobüste çıkması evet. Çoluk çocuk çıkınca bayağı bir eziyet oluyor çocuklar için. Bayağı insan yoruluyor. Ama manzara çok güzel. Yani Malaga şehri ayağımızın altında yani. Çok güzel duruyor. Kale de tertemiz. Güzel restore etmişler. İkinci Dünya Savaşı'nda Fransızlarla İspanyollar harbe girince bu kalenin çoğu bölümü zarar görmüş. Onlar da tadilatla gene eski haline getirmeye çalışmışlar.
Buradan bakıyorlardı, düşman gelince yapıyorlardı.
Evet. Siz kıvradınız mı komple yolu kalenin?
Hayır yok. Çok uzun.
Çok mu uzun? O zaman biz de buradan geri döneceğiz. Bayağı uzun çünkü sıcakta da gezilmiyor. Biz de yavaş yavaş buradan geriye doğru gideriz artık. Malaga'nın çarşısına geldik şimdi. Malaga'nın çarşısında geziyoruz. Caddeler bayağı kalabalık ve yoğun. Yiyecek yer arıyoruz kendimize. Bir pizzacıya girdik. Orası bayağı yoğundu. Doluydu. Yer yoktu. Şimdi diyoruz. Tam yeme saati, akşam vakti. Her yer dolu.
Evet. İnşallah boş bir yer bulup.
İnşallah burada ya. Bayağı her yer.
Evet, her yer.
Değil mi? Saat akşam 7.30 ve bir yer arıyoruz. Evet, ekonomik kriz İspanya'yı da vurdu. Millet ekmek kuyruğunda. Halk sefillik içinde ekmek kuyruğunda bekliyorlar. Aa pardon, kiliseye girmeye çalışıyorlarmış. Oldu hayatım, afiyet olsun. Tam video çekiyordum. Evet, şu an pizzacıya geldik ve bir salata ısmarladık, bir pizza ısmarladık hep beraber. Afiyet olsun Johnny.
Sağ ol, değişiklik olsun dedik. Bugün pizza yiyoruz.
Evet. Yani burada mutfak sorunu var. Pizza, makarna, İspanyolların mutfağı tapastan oluştuğu için bayağı bir zorlanıyoruz yemek konusunda. Buna da şükür. Afiyet olsun. Evet, pizzamızı yedik ve karnımızı doyurduk ve güzel Malaga sokaklarından doğru Dar şimdi. Ve güzellikler bizi bekliyor. Buranın mimarisi çok güzel. Evlerin balkonları, yolları, caddeleri tertemiz. Kaldırım taşları granitten. İnsan kendini bayağı bir mutlu hissettiriyor buralar.
Malaga'nın sokaklarını gezerken sık sık küçük pasajlara ve meydanlara rastlıyoruz. Pasaje de Quinitas ise en meşhurlarından biri. Buradaki kafeler ve minik dükkanlar hem tarihi hem de sıcak bir atmosfer sunuyor. Ayrıca Plaza de la Merced hem Picasso'nun doğduğu yer olması hem de etrafındaki hareketli kafeleriyle Malaga'nın ruhunu yansıtan bir meydan. Evet, Malaga'nın sokaklarında her yer dolu. İnsanlar yemek yiyor. Sağ sol restoran. Beyler, yemek nasıldı?
Gayet güzeldi. Karnımız doydu.
Burada her gün pizzadan başka bir şey yemiyoruz ya.
İtalyan olduk.
Evet.
İspanya'da İtalyan olduk.
Aynen öyle.
Ama yapacak bir şey yok. Başka güzel bir şey yok.
Aynen, aynen öyle.
Bizim damak tadımıza göre değil.
Hiç de değil. Neyse, sokaklarda kebapçı da varmış baksana. Döner kebap diyor.
Çok çok da lezzetli duruyor.
Acayip hamdi.
Çeksene bir şimdi.
Çekiyorum. Burada dönerler ne kadarmış? 5.50, 5 euro dürümü. Pidede döner 5 euro. Döner de hiç lezzetli durmuyor. Zaten döneri yapanlar da Türkiye benzemiyor hiç. Şehrin tarihi kısmında ise bambaşka bir hava var. Daracık taş sokaklarda yürürken kendinizi orta çağda gibi hissediyorsunuz. Özellikle Soho Mahallesi sanat dolu bir bölge. Sokaklarda rengarenk grafitiler ve duvar resimleriyle karşılaşabilirsiniz. Her köşe başka bir sanat eseri gibi. Malaga'da şu an bir meydana geldik. Meydan da bayağı güzel. Binalar olsun, yapılar. Akşam saatleri saat 8, 8.30, her yer dolu. Binalar da birbirinden güzel. Burada da bir tane heykel var. Gerçek heykele benziyor. Bulunduğumuz meydan Plaza de la Constitución, Malaga'nın kalbinde yer alan ve şehrin en önemli meydanlarından biridir. 16. yüzyıldan beri şehrin merkezi olan bu meydan, Malaga'nın en eski meydanlarından biridir. İspanya tarihindeki siyasi olaylar nedeniyle Anayasa Meydanı adını almıştır. Özellikle 1812 İspanyol Anayasası'nın burada ilan edilmesi isminin temel sebebidir. Geçmişte bu meydan halka açık etkinlikler, dini törenler, boğa güreşleri ve pazar yeri olarak kullanılıyordu.
Sokaklarında gezerken bak kime denk geldik. Bizi çok mutlu etti ve Türk konsolosluğunu gördük. Ne güzel dalgalanıyor şanlı bayrağımız.
Evet.
Çok güzel. Evet, bir de merkez konumda. En güzel yerde. Sokaklarının denizle buluştuğu yerler ise ayrı bir güzel. Liman bölgesindeki Muelle Uno, modern mimarisi, palmiye ağaçları ve Akdeniz manzarasıyla Malaga'nın en keyifli yürüyüş alanlarından biri. Burada bir yandan yürüyüp bir yandan da restoran ve dükkanları keşfedebilirsiniz. Malaga'nın sokaklarında kaybolmak başlı başına bir macera. Eğer sizi de sıcak, samimi ve tarih dolu bir şehir deneyimi arıyorsanız Malaga sokakları sizi bekliyor. Bu atmosferi hissetmek gerçekten eşsizdi.